Mevlana'nın çok güzel bir ifadesi var. Nerede akarsu varsa orada yeşillik vardır. Nerede gözyaşı dökülürse oraya rahmet gelir. Merhamet olur. Bostan dolabı gibi inleyerek gözünden yaşlar saç da can bağında yeşiller bitsin. Gözyaşı istiyorsan gözü yaşlı olanlara acı. Acımak, merhamete kavuşmak arzu ediyorsan zayıflara ve zavallılara merhamet et. Akıllı kişiler ölmeden evvel ağlarlar. Ahmaklar işin sonunda başına vururlar, hayıflanırlar. Sen işin başlangıcında sonunu gör de kıyamet günü pişman olma. Şükretmek nimetin canı ve bedelidir. Nimet ise deri kabuk gibidir. Seni ancak dostun kapısına şükür götürür. Nimet kalbi zayıf olan insana uyanıklığın zıttına gaflet de verebilir. Şükretmek ise daima uyanıklık getirir. Sen aklını başına al da şükür nimetini avla.